Şimdi senin kuşlara ne oldu? Çektiler mi?
Aha.
Kim çekti?
Yaz, Yaz diye birisi var arka tarafta.
Hı hı.
Sabuniyle mavi uçuruyordum havada taklacı.
Tamam.
Saatlik tek iki kuş sefer yapıyordu.
Tamam.
Çocuk bir tane posta attı havaya. Postayla birlikte gezmeye başladılar. Onun yanına gitti.
Post, çocuğun postası senin kuşları çekti. E sen niye alıştıramadın mı kendi kuşlarını?
Vallahi. Alıştırdım da alıştırmasına. Kuş, kuşlar direkt e, hedefe iniyor. Aa ne oldu bilmiyorum. Direkt onun, o postayla uçmaya başladılar bir anda.
Tamam.
Uçtu gitti.
Bak seni çok seviyorum. Şu kuşlar senin.
Bunlar
Hı hı, aile. Arka tepe erkeği.
Bir de abi her, e, Birol abi herhalde çakmaklı var. Çakmaklı mı?
O yavrusu. Şimdi sana erkek mi lazım, dişi mi? Dur.
dişi.
Dişi mi lazım?
Ha saatlik dişi.
Saatlik. Bir de saatlik.
Yani varsa abi.
Bir de saatlik olacak.
Bizim bir tane mavi var Birol abi.
Ee?
Ortam uçuruyoruz. Takladan inmiyor. Hiç uçmuyor yani. Direkt takla atıp hemen hedefe iniyor.
Benim derdim ha varsa yani.
Saatlik dişi. Saatlik olacak diyorsun.
Yok abi mecbur değil. Sadece böyle yapmak için.
İyi, şu kuşu geçen gün almadılar. Alın bu kuşu. Bu kuşu al dişi. Nerede o şey sabun şeyden? Sabuni? Bakayım bir. Şu muydu? Nerede o sabuni? Bakayım bir.
Bir tane sabunu var abi. Açalım.
Ya da şey yap ya. Al Muhammed. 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 Al kardeşim o kuşların anne, anne baba yavru onları al.
Tamam abi.
Aha. Eğer eğer al bunları atın o kutuya.
Abi nasıl açacağız? Yavrum mu?
Annesi söyle.
Birol abi ben size kuş sökmüşsün.
Aha, biliyorum kardeşim. At buraya.
Yavrum mu?
Abi yavru uçuyor mu o zaman? Koy şunu.
O zaman.
Lan deli misin, öyle yapma ya.
Niye öyle saldın ki şimdi?
Takla atıyor herhalde.
Tamam da niye öyle saldın ki şimdi?
Bir şey verdi.
Tozuttun ki burayı. He?
Boş.
Oğlum sanki size parayla satıyoruz lan, bir de kuşta, kuşun kanatlarına bakıyorsun burada.
Ben mi?
Hadi bakalım, hadi çıkın.
Allah. Eyvallah. Ay adam gibisin adam.
Hadi bakalım hadi.
İyi günler abi.
Hadi iyi günler.
YouTube'a atacak mısınız?
Atacağım.
Ha iyi. Bu akşam izleyeceğim.
Tamam izle. Bizim bu benim ev zaten <clears throat> maşallah kutsal mekan gibi. Her geçen bu buradan uğruyor, öyle gidiyor. Yapacak bir şey yok.
Hastayım ben arkadaşlar. Çok hastayım ya. Vallahi perişan haldeyim. Geçen hafta pazara gittiğimden bu yana felaket derecede hastayım. Hadi direkt eve hadi. Hadi direkt eve.